Arkadaşlar, Türkçemiz mahvolmuş durumda. Türkçeyi yabancı dilin etkisinden kurtarmalıyız. Bunun için fikirlerinizi dinliyorum. Dinleyebilirsiniz.
Sevgili Çınar Bey, Türkçemizin güzelleşmesi ve sade olması için X, W ve benzeri harfleri çıkarmamız lazım.
Çınar Bey, eserlerimize sadık kalmalıyız. Eski eserleri araştırıp okumalıyız. Çınar Bey, çocuklarımızın ismini Avrupa ismi yerine Türk ismi koymalıyız.
Buyurun. Başka fikirleriniz?
Çınar Bey, Gazete ve kitaplardan Türk dil.
Çınar Bey. Ee,
Çınar Bey, okullarımızda daha fazla Türkçenin gelişmesi için daha çok şeyler yapmamız lazım.
Karar, karar.
Karar.
Evet arkadaşlar, bu görüşlerinizi çok güzeldi. Görüşleriniz çok güzeldi. Artık kendimizi Türkiye'ye adamalıyız.
Evet.
Daha güçlü.
Daha güçlü.
Daha
Evet.
Evet.
El ele saygılar.